Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den günaydın. Yılın ilk haftasını alıcılı tamamladık. Değişen faiz politikalarıyla 300 seviyesinin altında seyreden risk primi CDS, geçtiğimiz hafta dolar kurundaki hareket nedeniyle yeniden 300 seviyesinin üzerine çıkmış durumda. Bu hafta Cuma günü Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's'den açıklama bekliyoruz. Yıl içinde artan Merkez Bankası rezervleri ve yükselen faizlerle dengeli ilerleyen bir ekonomi var. Dolayısıyla not artışlarının ve görünümünde olumlu yönde ilerlemesini bekliyoruz. Bugün bist 100 endeksi için önceki kapanışın üzerine bir kapanış olumlu olarak piyasalara yansıyacaktır. Yükseliş trendini, beklentilerini arttıracaktır. 7628'de bir kapanış gerçekleşmişti Cuma günü. 22 günlük ortalama 7634 seviyesinde, 50 günlük ortalama 7753 seviyesinde. Bugün bu aralıklarda bir tutunma görürsek eğer yükseliş trendi beklentisi artacaktır. Geri çekilmelerde 7750 ise güçlü destek noktası olarak takip edilebilir diye düşünüyoruz. Geçtiğimiz hafta verilerde Euro bölgesinde hala enflasyonun yüksek olduğunu, ABD tarafında ise iş gücü tablosunun iyimser olduğunu gördük. Dolar endeksinde bir yükseliş vardı. Ons altında bunun yansıması olarak düşüşü gördük. Bu hafta yine verilerin ışığında fiyatlamalar sürecektir. Ons altın bu sabah 2035 dolardan, gram altın 1953 Türk lirası ve dolar kuru ise 28 lira 90 kuruştan işlem görüyor. Kurdaki pozitif hareket gram altına yükseliş olarak yansıyor. Kazançlı bir gün diliyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.